Bomba gibi bir fragman izledik ancak henüz ikinci fragman yayınlanmadı. Videodan çıkmadan önce Kaya diziye veda edecek mi? Masada son durum ne olacak bilmek istemez misiniz? Öncelikle sonunda çatapatlı sahneler geliyor, daha da fazla gelsin diyenler videoyu beğenerek reaksiyon gösterebilir. Sizlere tam üç hafta öncesinden Kaya ile ilgili spoiler'ı vermiştim. Senaryo ertelendiği için göremediniz. Gelin birlikte izleyelim.
Onun sonu olacak. Kız kaçırmanın sonuçlarını bilirsiniz. Ya kaçıran öldürülür ya da kaçırdığın kızla evlendirilir. Hızır Ali Didem'i bırakmayacağına göre İdris'in oğlu ölecek.
Şimdi o sallıyorsun diyenler bir videoyu izlesin derim. Kaya diziye veda edecek arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Gelelim masanın son durumuna. Masaya Doğan Baba ve Alparslan'ın oturmasıyla masa dolmuştu. Ve yeni birileri gelmesi için masadan birinin ayrılması gerekiyordu. Eğer ki buraya kadar Kaya ölürse ki ölecek bence, İdris'in de masadaki koltuğu sallanabilir. Ayrıca yeni bölümde Doğan Baba'nın Hamdi Korkmaz'a efsane bir racon sahnesinde izleyeceğiz. Çekimleri yapıldı. Anlık gelişmelerden ve en doğru analizlerden haberdar olmak için kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla.